Elon Musk'ın serveti 749 milyar dolar oldu. Bir fikirle başladı, dünyayı satın alabilecek noktaya geldi. Kısaca Elon Musk'ın iş hikayesine göz atalım. 1995 Zip2 ilk yazılım şirketi. 1999 PayPal internetten para gönderme devrimi. 2002 SpaceX uzaya özel şirketle çıkma hayali. 2004 Tesla elektrikli otomobiller ana akım oldu. Neuralink, Starlink, X derken bugün dünyanın en zengin insanı. Peki bugün her şeyi bıraksa ne olur? 749 milyar doları yıllık %5 faizle bankaya koyduğunu düşünelim. Aylık faiz geliri yaklaşık 3.1 milyar dolar. Sadece faizi, ana paraya dokunmadan. Peki bu parayla ne yapılabilir? Karadağ'ın yıllık bütçesinden fazla, Malta'yı ekonomik olarak satın alabilecek güç, İzlanda'nın bir yıllık kamu harcamasına yakın, Türkiye'de orta ölçekli 10 büyük şirketi satın alabilir. Yani Elon Musk bir ay çalışmadan bir ülkenin bir yılını finanse edebiliyor. Sizce bu bir başarı hikayesi mi yoksa sistemin garipliği mi? Yorumlarda buluşalım.